Evet. Ben çalışmaya çıkarım da şans çıkmaz mı? Anneciğine yardım etmeye koştu da koştu da geliyor. Ha, ne diyor, şu deliği niye kapadın ki? Yan komşuya gidiyordum. Değil mi oğlum? Bir yandan yemek yapıyorum yarın için, bir yandan da dayanamayıp dedim şu duvardaki çürümüş e, şeyi siz söyleyin. E, sarmaşığı kaldıracağım. Üzümü budayacağım. E, bu eriği keseceğim. E, eski bir erik. Buralara e, kuytuda kalıp e, nasıl söyleyeyim, soğun şiddetinden daha korunması gereken birkaç meyve var. Özellikle limon, e, portakal, onları dikeceğim buraya. Buraya böğürtlenleri vesaireyi de dikebilirim. Bakalım. Onun için şimdi şurayı bir temizleyeyim istedim. Ee, evet, hani ne aradıklarını bilmiyorum. Onlar bir şey arıyorlar. Ben söylemeyeyim. <laughs> Cansın şebeğini görmek istiyor. Ana, Cansın buradan delik açmış kendine. Anam, şans da görürse bunu Allah'ım. Sen var ya, sen eşeğin tekisin. Bakın bakın şansa bakın. Cansın'ı gördü, mutluluğuna bakın. Cansın sürekli yer buluyorsun, şansta kudurtuyorsun bak ya. Anam, ben hangi bir deliği kapatacağım? Anlaşıldı, buralara bir toprak atılacak. Evet evet. Baksana. Yer arıyor, şansa bak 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 bak. Cansu sen ne yapıyorsun? Ay bunlardan ben şaştım ha. Tövbelerin tövbesi. Çocuk güzelliğe de bakın da şaşayım şaşayım güzeldeyim. Çok da güzelim ya. E ben hangi deliği tıkayım ya, her taraf delik aman. Şans anlamasın da gerisi mühim değil. Bakayım şansa bak. Şans koca bir delik arıyor geçmek için bence. <laughs> Ay çok tatlı benim oğlucum. Evet efendim. Ee, geldim ben şimdi. Biraz iş yapayım. Bunu böyle bir çekeyim dedim. Sonra sonucu göstereceğim sizlere. Görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın. Şebeklere bakın. Burayı elimden geldiğince temizledim. Fakat şu yukarıya yetişemedim. Bir şey lazım çekebilmek için. Gördüğünüz gibi şunlar da şöyle kuru. Ay beni mahvetti. Çok tozluydu. Üstüme, başıma, kafama yüksekten <laughs> geldi. Neyse. <clears throat> O erik kesileceği için onun dallarını budadım ki temizlik olsun şimdiden diye. Şunu da görüyorsunuz. Bunun bir başka bir şekilde sökülmesi lazım.
Bakalım nasıl olacak. Orasını temizlemek bile bir düzene soktu. Lakin dibi tuğla dolu. O taş dolu, bunlar hep temizlenecek. Hepsi bana bakıyor. Ben de onlara bakıyorum. Ee, tuvalette ne aradıklarını bilmiyorum henüz. Onlar bana söylerse ben de size söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi şu kadar şey çıktı. Şimdi şunların da küçük dallarını keseceğim. Yakılacak olarak diğerlerini de se- sebze yataklarına ayıracağım. Şöyle bile yeterli bir temizlik sanki. Yarın bakalım mesai başlasın. Rica ederim ustadan bana bunları tutturur. Yerlerine yerleştiririm. Bütün bu sökülen şeylerin bir de kökleri çıkacak. Çok uzun hikaye. Çok efor. Dur çocuğum, düşüreceksin beni. Allah Allah. Bakın bu. Evet. Kaç kere düşme tehlikesi yaşıyorum. Kara kıza bak. Ha, bokun içinde oturuyor, affedersiniz ama. Yani aynen öyle yapıyor. Yemeklerini verdim köpeklerin. <laughs> Allah'ım bunlar çok tatlı. Evet, akşam oluyor. Yine bir gün batıyor. Ben bunları da yapıp böyle gireceğim içeri. Valla köpeklerin yemeğini koydum sobaya. Bir de taze fasulye koydum. Sonra çorba yapacağım. Tavuk sote yapacağım. Bir de pilav yapacağım. Bunları hazırlayacağım. İki gün yesin. Bu akşam böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben çalışmaya devam ediyorum. Herkese öpüyorum. Hoşça kalın.